Ses. Hello. Hello.
Mr. Hello.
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 Hello. How are you my brother?
Hello. Hello, coronavirus, coronavirus.
How are you my not coronavirus? You are the coronavirus, not me bro. How are you brother?
I love you. I love you, Donald Trump.
I love you too my Arab brother.
Hello, hello.
Okay.
How are you? How are you?
I am fine and you?
I fuck you. I fuck you.
Lafı yiyince öyle sapıtırsın işte.
Took Donald Trump.
Lan yürüyün gidin lan. Bokunu çıkardınız gene. İki muhabbete girdik. Gene bir şeyle bulaşacak. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Tekrardan Pochinki'mize atlamış bulunmaktayız. Hızlı bir şekilde burayı kontrol etmek istiyorum. Çünkü koronadan dolayı herkese evde kal uyarısı yaptıydım. Bilirsiniz buranın muhtarı ben olduğum için. Buraları kontrol etmem lazım. O adamı gördük. Bir dakika. Bu gitti. Bir dakika. Farkında bile değiller. Eve girmeyeceksin kardeş. Bak evden çıktıysan eve girmeyeceksin. Sıkıntı. Sıkıntı abi. Böyle şeyler yapmayalım ya lütfen. Bir dakika şunları ben alayım. Bir böyle çatılardan matılardan kontrol edelim kardeş bir burayı. Bakalım neredeler. Çok merak ettim. Uyarlar mı? Uyarlar mı acaba benim kurallarıma? Onu merak ediyorum abi şu an. Bir dakika. Hemen şurada bir çukur oynayalım. Bir dakika. Hop. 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 Dışarı çıkıyormuşsunuz. Çıkartmam. Koronadan dolayı da sıkıldım diyormuşsunuz. Sıkıltırtmam. Ananı avradını. Neyse tamam. <laughs> Tamam ya. Herkes burada benim kurallarıma uymuş abi. Garajdaki arabacığımı alıyorum hemen diğer takımlar devam ediyorum. Abi şerefsizler benim garajdaki arabacığımı çalmış. Adamları gördüm buradalar. Ulan ne demek lan benim arabamı çalmak? Bir dakika beni fark etti mi? Fark etmedi. Bekle. Bekle, çok hain bir hareket yapacağım. Çaktırmadan devam etmem lazım. Şu an rakiplerime yaklaşıyorum. Beni görme, beni görme. İn aşağı. Aynen aşağı atla aşağı. O son atlayışın olacak kardeşim. O senin lobi atlayışın oldu bro. Bu sizin lobi atlayışınız oldu kardeşciğim. Ya dışarı bir daha çıkmayın. Bak deli etmeyin kardeş beni. Asabiyim bugünler. Yapmayın. Hiç hoş değil, hiç hoş değil. Herkes evciğinde kalsın kardeş ya. Abi adamlarda M24, M24 her şey varmış ya. Oğlum siz nasıl bir loot yaptınız lan burada? 5 saattir ha? Şerefsizler. Sende ne var kardeşciğim? Ver bakayım. Oo tamamdır. Abi bu Luna Parkçı'da da bastığıma göre artık buradan Skull'a ve Rozo'yu da kontrol edebilirim. Hemen gidelim oralarda seslenelim ve bu oyunu kazanalım. Kesinlikle kazanacak bu oyunu. Let's go. Hop bak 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 bak. Hop. 7 1. Hop. Au yes bebeğim. Ayacığından vurdum. Arkadaşı nerede bunun? Bunun arkadaşı nerede arkadaşlar? Şu an bu önemli bir konu. Oğlum dışarı çıkmayın çıkmayın. Orada mı lan arkadaşı? Bir dakika. İki insan için yan yana aynı evleri lootlasın ki? Yoksa yan evde mi? O olabilir bak, o olabilir. Şu an aha aha aha. Bir dakika vurmam lazım. Kesinlikle vurmam lazım bunu. Bir dakika. Ananı.
Hadi. Hadi be. Hadi be. Neyse neyse, adamlara avans vermiş olduk ya. Ulan keşke denemeye devam etseydim ya. Aha bir dakika. Salaklara bak. Aha. Hadi be. Abi. Ulan erkenden hareket etseydim. Hayır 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 hayır. Red zone, red zone, bir de seninle uğraşamam bak. Zaten koronayla uğraşırık. Bir de seninle uğraşamam kardeş. Çıkın lan oradan. Gün kapışma günüdür arkadaşlar. Hadi. Göster bana kendini. Hadi bro. Hadi. Come on. Come on guys. Hadi üst kata mı çıkıyor? Hop. Tuttu onu. Okey ama düşmedi. Yanlış tuttu abi. Yanlış tuttu. Elini almayacaksın. Anladın? Ağzını alacaksın. Yani
My ding ding.
kurşunu. Fesatlaşmayın. Abicim ikiniz de aynı şekilde bakıp bakıp çıkıp vurmadan. Geri mi? Of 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 of. Bu sefer ağzını aldın. Kafanı aldın daha doğrusu. Kafanı alman lazım. Bak kafada kask var ya o. Bir dakika. Üst kata mı çıkacak? Aşağıya mı inecek? Onu merak ediyorum. 5 saat sizinle uğraşamam arkadaşlar. Mutlaka düşmeniz lazım. Bir dakika. Oy Gabriel! Gabriel! Bravo. Mükemmeldi. Seni alkışlamak istiyorum abi. Seni alkışlamak istiyorum. Çok iyiydi bro. Çok iyiydi. Biraz daha geliştirmen lazım. Hadi devam edelim. <laughs> Adamlara dalga geçerim resmen. Resmen adamlarla dalga geçerim kardeş şu an. Bu götüme patlamazsa iyidir ha. Ben hep böyle dalga geçtim. Bir işi ciddilikten bıraktığım zaman yemin ederim kesinlikle kaybederim. Bak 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 bak. Kafaya nasıl almadın onu? Yukarıdan da bakar. Bir saniye. Tamam, bir daha bayıldı. Gabriel'i kaldır. Gabriel'i kaldırman lazım. Gabriel'i kaldırman lazım. Hemen Gabriel'i kaldır. Biraz da kaldır Gabriel'i. Come on. Come on bro. Come on bro. Çok iyi değil mi şu an? Ve bayağı zevk alıyorum arkadaşlar. Siz şimdi beğeneceğiniz zaten bu videonun keyfine bakın abi. Hadi. Hadi. Kafama vurma değil mi? Tamam güzel. Bir dakika, ben de artık şöyle bir cover alsam kendime güzel olmaz mı? Aynen. <laughs> Napayaklar çok merak ederim. Çok merak ederim napayaklar. Şöyle durmak zorundayım ki evin yanına falan geçerlerse diğer taraftan beni vurabilirse, bir de çok sabit bak. Kesinlikle çok sabit durmamanız gerekiyor abi böyle durumlarda. Sürekli sağ sol, bir de hep aynı hareketler değil. Mesela iki böyle yaptık ya. Bir direkt sola. Hop bir daha, hop bir daha. Mesela buna değişmek lazım. Bu döngü bir döngü abi. Değişik bir döngü. Sürekli bu döngü değişmek lazım. E hadi oğlum.
5 minutes later.
Ha, bu taktik değişti. Yedi kafaya, bir daha yapmaz artık o hareketi. Bir daha hareket yap. Başka bir yere vurmadılar değil. Şu an çok oyalandım burada. Abi seyfin dışındalar mı? <laughs> Abi gerçekten ananı öldürteceğim galiba kendilerini. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Come on bro. Ananı. Tamam. Nereden vurduğunu anlamadım şu an. Hadi.
Tamam, bu üstten vuruyormuş artık. How Gabriel! Gabriel! Hadi, hadi Gabriel'i kaldırma. Yukarı çıkıyor. Çıktı lan. Oğlum ne kadar hızlı çıktın ya. Tamam, devam, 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 devam. <laughs> Ben olsam artık oyundan çıkarım. Artık ben olsam oyundan çıkarım abi. Bir dakika. Canım fullenmesi lazım bu arada tek yememek için. Aman aman. Tamam. Tamam, 7. Bakmaz ama şimdi bekle. Sağdan kim sıktı lan? Hop hop. Hop. Ya ama ne güzel oyalanırdık be kardeş. Yapma. Hiçbirinizi çıkartmayacağım. Var ya, sizi esir aldım, esir. Siz boku yediniz oğlum, bekle. Kim o bana vuran? Kim bana buradan vuran? Oğlum tam da safe gidiyordu. Kim bana buradan vuran? Bana buradan vuran çıksın hemen abi. Çık. Sen önce bir arkadaşını kaldırmaya git bakalım. Arkadaşın orada koptu oyundan değil mi? Arkadaşını kaldırmaya git hemen. Hemen arkadaşını kaldırmaya git. Soldakiler. Tamam. Sıkacan, canı sıkıldı şu an, farkındayım. Ama arkadaşını kaldırmak zorundasın. Çünkü arkadaşın oyundan koptu bro. Onu acı çektireceğim. Bekle. Mermim bitti zaten. Oyuna bağlanmaması lazım şu an. Bağlanma oyuna. Oyuna bağlanma abi. Bağlanma oyuna. Bu sana bir cevabım olsun abi. Bana bak bir daha. Bak bir daha bana. Bak. Tamamdır. Size geri döndüm. Geri döndüm. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Hayır, olmadı bu. Hayır. Seyfe girdiler. Sizi lanet olası. Sizi lanet olası. Buradalar. Buradalar. Buradalar.
Enemies ahead!
Abi adamları hapsettim. Seyfin içindeler mi? Değiller galiba. Değiller galiba. Tamam. İkisi de burada olması lazım. Hepsinin burada olması lazım abi şu an. Hadi seyf kapan. Kapan oğlum. Kapan. Abi şu an... Aa, seyfin kapanmasına daha çok var. 1,5 dakika daha sizdeyim. Fazla mermim kalmadı ama ya. Bu kötü, bu kötü, bu çok kötü. Aha, sis attılar. Hadi be. Of, bunlar öyle öyle kaçacak galiba. Kurşun ver bana lütfen, kurşun ver bana ya. Kit de olur da kurşun lazımdı bana. Bir dakika abi. Gabriel. Oğlum rüyanıza girdim lan. Vallahi bu dakikadan sonra beni vursanız da bir şey değişmez ha. Bu korku size 15 sene yeter abi. Görüyor muyum şuradan adamı? Aha! Bir şeyi vurdum. Bir dakika. Hadi seni bitireyim artık. Bitireyim seni. Yes. Artık Gabriel tek başınasın Gabriel. Artık tek başınasın bro. Yediğin an bittiğin andır. Arkadaşının intikamını almak zorundasın kardeşim.
Yemedi. Hadi. Arkadaşın intikamını almak zorundasın kardeşim. Hadi. Bakıyorum arkadaşlar. Halen daha bakarım. Allah'ım bu videoya bir rekor beğeni gelsin. Bak hayatımda oynadığım en zevk aldığım maçlardan biri olabilir şu an. Çok zevk alırım. Rahatsız ettiler, onları da bitirdik. Lan o ev seyfin içinde mi? Değilse bittin. Evlerden çok rahat oynayab... Aha. Hadi be ayağımdan vursaydım keşke. Aa, safe daralıyor. Şuradan çıkacak büyük ihtimalle. Ama ya akıllılık yapıp soldan çıkarsa. Şöyle bakıyorum şu an. İki taraflı bakmaya çalışıyorum. Bir dakika ya, görebileceğim zaten. Hadi oğlum. Hadi Gabriel. Aha sis attı. Abicim lucky shot zamanı. Lucky shot zamanı. Lucky 7. 7. Fazla yazmasın, kapat. Ben seni ararım. Tamam. Fazla yazmasın gençler. Kapatın, ben sizi arayacağım buralar. Artık diğer takımların yanına geçme vakti geldi. Let's go. İleride bir araba var. O adam tek mi? Görürüm o arabayı. Tek midir acaba? Son 5 kişi kaldı abi. Öyle bir fight sürmüş ki. Bir dakika, nereye gittiler acaba? Durdularsa sıkıntı büyük. Bir saniye. Buradan bir araba geçti ama nereye gittiler? Durmayın lütfen, durmayın. Bu araba değil, bu araba değil, bu araba değil. Aha. Sesi duydum, araba yok. Oo. M249 olmasın, yok. Yok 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 yok. M249 olmasın. Hayır. Hayır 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 hayır. Aman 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 aman. Of. Ayıptır be kardeş. M249 çok sıkıntı abi. Ben bir tane ağrı kesici atacağım. Onlar o arabadan beni bulabilir abi. Ben o yüzden elimden geldiği kadar uzaklaşmaya çalışıyorum şu an. Üst taraf almaya çalışacağım. Seyfin içinde olan en iyi yeri alacağım yani. Ama bir seviye 3 kask ve bir seviye 3 yelek benim işime çok fazla yarar. Tabii ki airdrop lazım onun için. Airdrop at. At airdrop, tamam. Groza da olur. Kim nereden sıktı? Adam mı o? Bir dakika. Seviyeyi kask almak. Bir dakika. Çatışın. Çatış. Kim kazandıysa onu oynayacağım. Kim kazandıysa onu oynayacağım dedim. Bak bana. Yes bebeğim. Yes. Bu kadar basit kardeş bu oyun. Bu kadar bu oyun basit abi. Basit basit basit.
Let's go bro. Hayatımda oynadığım en iyi oyunlardan birisi ve hayatım en zevk aldığım oyunlardan en iyilerinden bir tanesiydi. Eğer video çok hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve halen daha kanalıma abone değilsen kanalıma abone olduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın abi ki bildirimler, yani zili açın ki bildirimler her video yüklerinde anında sizlere bildirim olarak gelsin. Abi 2K'lık bir hasar attık. 11 tane leşçimiz var. 11 leşe 2K'lık bir hasar çok fazla bilirim. Çünkü neden diyeceksiniz? Adamlara sürekli bir şekilde o düşürdüklerim rahat 1.5K'sını zaten onlara attım kardeş. Umarım dediğim gibi videocuk hoşuna gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onlara geçip izleyebilirsiniz. İzlemedikleriniz, eğer bunları izlediyseniz kanalımdaki geçip diğer videoları izleyebilirsiniz abi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Benim sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın diyorum. Evde kal. Bay bay.